İlk cinsel ilişkide, yüzüncü cinsel ilişkide, on birinci cinsel ilişkide bu ilişkinin güvenli olmasına dikkat etmeliyiz. Güvenli cinsel ilişki net kriterleri olan bir şeydir. Güvenli cinsel ilişki karşılıklı rızaya dayanan, açık rızaya dayanan, madde etkisi altında olunmayan, akılın yerinde olduğu ve rızanın madde etkisi altında verilmediği, rızanın ayık bir şekilde verildiği, istenmeyen gebelik önlenmesi için önlemlerin alındığı ve bunun kullanılması konusunda kararlaşıldığı, karşılıklı anlaşıldığı ve cinsel yolla bulaşan hastalıklardan da korunulduğu ve adım adım, aşama aşama önce temas, dokunma bariyerini aşıyoruz. Önce temas ediyoruz. Sonra işte belki öpüşme, koklaşma, gidikleşme, civilleşme, sürtüşme, sürtüştürülme, kabarma, bir karşılıklı işte o dry humping dediğimiz İngilizce'de çok güzel bir kelime kalıbı. Dry humping yani kuru sürtünme üstten, kıyafetler üstündeyken daha sonra hani aşama aşama. Bunların her biri aynı günde olmuyor yalnız. Farklı farklı zamanlarda. İlk cinsel ilişki için bunlara dikkat etmekte fayda var. Bu konu uzun, onu uygun bir zamanda anlatırım.